Efendim herkese merhabalar. İşte yeni, yepyeni ve de çok güzel bir video ile yine karşınızdayım. Bugün günlerden Simon Manastırı, Hatay Samandağ ya da Hatay Defne mahallesinde bulunan Simon Manastırı'nı sizlere göstermek istiyorum. Lütfen hala kanalıma abone olmadıysanız altta yazan YouTube, Facebook, Instagram, Twitter adreslerine bana ulaşmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın diyorum. Ve hemencecik Simon Manastırı'na doğru yolculuğumuz başlıyor. Haydi buyurun.
San Simon Manastırı, Antakya Samandağ Karayolu üzerinde bulunan Uzunbağ mahallesindedir. Ana yoldan yaklaşık bir 5 kilometre sonrasında tepede bulunmaktadır. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Anıtlar Kurulu tarafından koruma altına alınmıştır. Giriş şu an için ücretsizdir. Milattan sonra 521 Antakya doğumlu olan Simon, depremde kimsesiz kalınca kendisiyle aynı adı taşıyan Halep'te ünlü bir keşişin yanına gider. Tarihte Yaşlı Simon diye bilinen keşişin yanında din eğitimi aldıktan sonra genç Simon tekrar Antakya'ya döner ve bu tepeye çıkar. Kendisini tamamen Hristiyanlığa adar. Müritleriyle birlikte manastırı inşa eder ve yaşlı Simon Tanrı'ya daha yakın olabilmek için bir sütunun üzerinde yaşamaya başlar. Terki Dünya tarikatının merkezi olarak bilinen San Simon Manastırı Antakya'ya 18, Samandağ'a ise 15 kilometre uzaklıktadır.
Milattan sonra 6. yüzyılda yapıldığı tahmin edilen ve günümüze kadar ulaşan manastırın ortasında bulunan sütunun üzerinde 45 yıl boyunca yaşamış. 1,5 metre eninde 10 metre yüksekliğindeki bu sütunun tırmanmak için taş bir merdiven kullanılmış ki merdivenlerin kalıntıları günümüze kadar gelmiş bulunmaktadır. Erken Hristiyanlık döneminde çeşitli mucizeler gerçekleştiğini söyleyen genç Simon, 3 kiliseyi barındıran manastır kompleksi bölgenin önemli hac merkezi haline gelmiştir. Manastırın yerleşkesinde 3 kilise, bir vaftizhane, sekizgen bir avlu ile tam ortasında St. Simon'un bir sütunu bulunmaktadır. Çevresinde sarnıçlar, evler, mutfak, kiler gibi yapı kalıntıları mevcuttur. San Simon Manastırı, Asi Nehri'nin yatağına bakan bir tepe üzerine inşa edilmiştir. Şu an birçok sütunun modelli, şekilli hallerini görmek mümkün. Birçok depreme mağlup olmasına rağmen ayakta kalan bölümlerin gelen ziyaretçileri büyülemeye yetiyor ve artıyor bile. Samandağ Ovası'na ve Antakya'ya hakim bir tepeye kurulmuştur. Kesme taşlarla ve kayaları oyarak yapılan bu manastırın haç şeklinde yapıldığı görülmektedir.
Bölgede bulunan rüzgar gülleriyle adeta bütünleşmiş vaziyette. Manastırın etrafında su ihtiyaçlarını karşılayabilmek için onlarca kuyu bulunmaktadır. Saint Simon işte bu sütunun üzerinde 45 yıl boyunca yaşamış. Saint Simon buraya milattan sonra 541 yılında gelir ve 592 yılında ölür.
Rüzgar Gülleri ve Simon Manastırı kardeşliği dünya durdukça devam edecek.
Evet arkadaşlar, bugün Simon Manastırı'ndaydım. Tabi görülecek noktalardan bir tanesi. Siz de mutlaka buralara gelip gezmeniz, görmeniz gerekiyor. Umarım videomu beğendiniz. Beğendiyseniz lütfen altta yazan YouTube kanalıma, Facebook, Twitter ve Instagram adreslerinden bana ulaşmayı unutmayın diyorum. Ama lütfen yorum yapın. İyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı açığım. Daha çok videolar için bekliyorum. Ben hep buradayım, YouTube kanalındayım.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Bay bay.